Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an kendime iyi geceler diyorum. Siz de artık beni hangi saat diliminde izliyorsanız size de iyi akşamlar, iyi geceler, günaydın artık her neyse diyorum. Ve hikayemize kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şöyle atımıza binelim. Ondan sonra haritamızı açalım. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir görevimiz nerede ona bir bakalım. Şurada H var. Jose'ye gidelim. Jose. Jose, Jose, Jose. O zaman yolumuzu artık almanın vakti geldi arkadaşlar. Yolumuz uzun. Gece vakti gidiyoruz. Çıktık yola. Dağlarda, yollarda, bayırlarda, çemenlerde, çayırlarda, kasabalarda. Ananı avradını, adamını anasını attık. Ya üf, cinayet mi? Oha, ne cinayeti abi. Yine ayaküstü arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birisini öldürdük. Yani artık bıktım böyle saçma sapan kasabalarda birilerini öldürmekten. Kendimize birazcık çeki düzen vermenin bence vakti geldi diye düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence artık bir akıllanmamız, uslanmamız lazım diye düşünüyorum. Bu gidiş iyi bir gidiş değil. Bizi bakın sağda solda gördükleri yerde harcarlar, affetmezler. Bizi delik deşik ederler arkadaşlar. Şakaya gelmez bu işler. Bu arada atımıza bir havuç mavuç bir şey vererek adam hayvancağız açlıktan geberecek Ayşe'miz. Güzel. Fullendi. Ya ananı avradını ya. Uf. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine her zamanki gibi şeyle başladık. Size söyleyeyim. Saçma sapan bir şekilde başladık. Evet arkadaşlar, çok kötü başladık oyuna yine. Her zamanki gibi yaptık yapacağımız eşyalar. Hemen şuradan bir şey yiyorum. Sağlık şekilde doldurur diyor. Neredesin at? Ata bak anasını. Orada anamızı ağlatıyorlar. Atın keyfi keyif. Bu yaptığımız çok yanlış oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Yani umarım başımıza bir şey gelmez. Polislerin anasını ağlattık.
Bir tane daha hala polis peşimizde. Aynasız. Onu atlatabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle şimdi yollardan değil de birazcık daha bayırlarda, çayırlarda ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki aranıyoruz. Başımıza büyük sıkıntılar açmadan az önce görmüş olduğunuz gibi zaten açıldı. Sessiz sakin yolumuza giderken yani kanunsuzlar bizim peşimize düştüler. Şöyle seçtim silahımı. Büyük ihtimal birazdan o da zaten peşimden gidecek. Gitti gibi gözüküyor. Yoldan gitmemekte fayda var. Az önce yoldan gittik. Başımıza gelenler dediğim gibi gördünüz. Şöyle daha çok tarlalardan, dağlardan, bayırlardan, çayırlardan, çimenlerden gitmekte fayda var. Evet. İlerlemeye devam ediyoruz şu an. Ne oluyor lan? Allah'tan yollardan gitmeyelim dedim anasını satayım. Allah'tan yollardan gitmeyelim dedik. Yani bütün at çekirdeği. İki tane var, bunu çok yemeyelim. Üretime kullanımı sağlıklı çekirdeğine veya at. Bir şunu kullan bakayım ne işe yarıyormuş.
Okay.
Birazcık yavaş gidelim şimdi. At kendine gelsin. Ayşe yamuldu. Ah Ayşe ah. Az kurşun yemedim benim yüzümden. Evet, piyasaya giriş yaptık. Şu Ayşe'mizi bir sevelim.
An interesting way of putting it, Seamus.
Fırçalayalım.
No doubt. I do interesting very well. It's trusting I don't do so well.
Please.
Şöyle yaptık. At bal yükseldi.
I know how to work with good people, Seamus, and I work them the right way.
Ondan sonra atımızı bir de bir sevelim.
Don't say that.
Besle besle besle. Okşa gel.
I never met an idiot that called himself one.
Very true.
Tamam. Şimdi bizimkilerin yanına bir uğrayalım.
In that case, I'm an idiot.
Selamun aleyküm.
But I know how to get things done efficiently.
Selamun aleyküm ağalar.
This is Seamus. He's our new partner.
I ain't no such thing.
Prospective new partner, if he likes us.
Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices down. I don't want my boss here. This is a sideline.
Of course. Look at us, honest as the day is long.
Exactly.
I'll tell you what, let us prove ourselves.
Prove ourselves to this clown? What you talking about?
Good day, Hosea. Good luck with your business dealings.
Listen, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me.
I'm an old man.
You're not old, Seamus.
I'm old enough, and you know I ain't dead?
You don't trust idiots.
Exactly.
We're not idiots. Let us prove it to you.
Okay, I'll tell you what.
Tell you what.
Arthur. Old Bob Crawford and his boys just bought a beautiful stolen stagecoach from upstate. It's in their barn. Now you go get that, and then we can work together.
Who's old Bob Crawford?
An acquaintance of mine.
So you want us to take out your competition?
Well, he's not just an acquaintance, but a cousin. By marriage. I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survive that.
Where is he?
Well, he's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. It's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace. There's also some money in that house, but that's your business, not mine. Don't kill nobody. Folks know we ain't intimate no more, and they'll know it was me.
But you're fine with us robbing your cousin.
By marriage. And yes, I'd love it.
You heard the man. Let's go rob his cousin.
By marriage.
Evet, yine başlıyoruz arkadaşlar. Aksiyon, macera, bela. Bunlar bizim başımızdan eksik olmayan şeyler arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlar bizim başımızdan eksik olmayan şeyler. Şunu da kaldıralım. Bunu kim koydu lan? Hosea gidiyor musun Hosea?
Really?
Really? Lead the way. He said the place is just northwest of here.
Me?
Out, Arthur. You're the one who's been out gallivanting around here.
Şuradan gel.
That's what you call it. Well, clearly you've recovered from your bear encounter.
Could have played that better, couldn't you?
Yanıma gel.
Thought you wanted me here to show some strong arm.
Watch it.
Yanıma gel, arabaya gidelim.
That's usually how it goes.
Yes, but you know how this works.
Come on, Hosea. That feller's a joke.
Oh, come on Hosea. Şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar haritaya.
And that's
Çok uzak diye. Oo, bayağı uzak lan. O zaman burada bir sinematik moda girmenin vakti geldi.
why he's perfect. He won't cause us any problems. A safe spot to fence wagons and coaches, that's easy money for us.
Sinematik moddan devam.
I guess you're right.
Come on, it's not like he's asking us to rob a bank.
Ya nereye gidiyoruz amına koyayım ya? Oğlum sikeceğim bak ha. Sinematik moda girince otomatik gitmiyor mu abi bu ya?
If the two of us can't steal a stagecoach from Seamus's old crooked cousin by marriage, we should hang up our hats now.
Allah Allah.
Easy.
Altın kuşu temiz uygun.
So what's the story with that Emerald Ranch? You find out anything else?
A little. Owner's a nasty type by all accounts. Seamus is sure scared of him.
That's not saying much.
Something strange about the place. Used to be a saloon there, general store. Now it's all closed up, but they seem to have money.
Sounds worth a look around.
For sure.
Seamus also mentioned the rancher's daughter a couple of times.
Ay atının amına koyayım ya.
How he used to see her around all the time, but now she never leaves the house. Probably just sweet on her.
That what you call finding out a little?
Once he opens up, seems Seamus does like to talk.
Hopefully not too much.
All right.
Geldik mi lan?
Oof. That must be the place up ahead. We should go on foot from here. Let's see what we're dealing with. Come on.
Silah alıyoruz mu lan? Ben bir tane silah alayım burada kendime. Şöyle sırt askılı sert. Şunu alayım ya. Silah almakta fayda var arkadaşlar. Bir tane tüfek alalım yanımıza. Ne olacağını bilemeyiz. Onun
There's the house. You see the barn in the back. Stagecoach has to be in there.
selamun aleyküm ağalar. Şimdi şöyle gidelim.
Okay, let's take a quick look at the place.
Biz de dürbünümüzü alalım o zaman. Madem öyle. Orada birisi mi var lan?
Is she Nope. Okay. I reckon we could do it now.
Işıklar da kapalı.
Sneak in and I'll get the coach. You can try the house. Or wait until morning and I'll head over, distract them by putting on a little show. While you sneak into the house, find what you can, and then get the stagecoach. What do you think?
Gece daha iyi.
Let's do it now.
All right. I reckon we're ready. Let's go.
Ne yapacağız?
Maybe take a peek through the windows before you go in. Make sure it's all quiet.
Eyvah eyvah eyvah. Şu an ışıklar kapalı. Ama hala şey yanıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şömine yanıyor. Veya ocak mı, soba mı? Artık her neyse o hala yanıyor. İçeride görüyorsunuz hem de dumanlar tutuyor. Şuradaki kamp ateşin ayak. Ön kapıdan mı direkt gireceğim? Evde 45 tane eşya çalın. 45 dolar. Nasıl yapacağız onu? Burada bir şey var mı çalınacak?
Sandığı kapat, al. Ne? 13 dolar temiz. İnci küpe. Bu kaç para? 17. Fazla bir şey değilmiş. Burada bir şey var mı? Burası ne? Al. Eyvah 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 eyvah. Çekmeceyi açsam. Yavaş ol lan, yavaş. Çekmeceyi karıştır. Çekmeceyi kapat, çekmeceyi karıştır. Bir şey yok mu lan? Uyumaya devam et, uyumaya devam et, uyumaya devam et. Tamam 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 tamam. Sessiz çektim. Uyanma, uyanma, uyanma. Piş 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 piş. Piş piş. Piş piş.
Get on, dear boy.
Ben mi süreceğim? Aynen öyle, biz sürüyoruz.
Come on, let's get this thing moving.
Uhu, atlar. Bizim atlar.
Nicely done. We got everything we needed.
And I'm pretty sure they never even knew I was there.
Best way. Less problems the better right now. Just need to get this back to Seamus in one piece and it's a good night's work.
Gençler, sanki çok temiz bir şekilde hallettik gibi. Ne diyorsunuz?
So what were you able to lift from the house?
Few bits and pieces. Nothing too fancy.
Well, we need anything we can get right now.
Temiz oldu.
This was easier than hunting a 1,000-pound grizzly anyway.
<laughs> No doubt.
Ne diyorsunuz?
I won't forget that in a hurry.
I'm looking forward to your retelling of that one around the campfire.
İnşallah şu an ağzımız açtı diye başımıza kötü bir şey gelmez.
It wasn't the first time Mr. Matthews had stared death in the eye. And as usual, he did not flinch.
Şafak da sökmeye başladı bu arada. Şafak söktü yine son uyanmaz.
Exactly. How long you think we're gonna stick around here for?
Not sure.
Dağlar, bayırlar, çayırlar.
Till we can't, I suppose.
Vahşi atlar, yılkılar.
Feels like we're starting to get back on our feet, slowly but surely.
Vay vay vay.
Just need to keep at it.
Bu evren resmen yaşıyor dostum.
Dutch has a new money chest stashed in a safe spot away from camp, but it's a long way from being full.
Bu evren resmen yaşıyor.
I hope it's not stashed in Like we did in Blackwater. Even if we had to dump the money from the ferry, we could have at least got the rest out hidden someplace else.
Geldik sayılır arkadaşlar. Aynen şurası zaten. İşimizi temiz bir şekilde hallettik. Layıkıyla yaptık diye düşünüyorum.
Okay, here we are. Just pull the coach into the barn there.
Ahır şurası açıldı kapı. Tamam.
Hello, Seamus.
Ahır içine sürelim bakalım.
We met your cousins.
How was it?
Fine, nice people.
Ayşe buraya gel Ayşe.
Park that thing in here.
Al lan aşağılık herif. Bize hırsızlık yaptırdın. Gerçi yapmadığımız şey değil.
Nice work, Hosea.
Oyunda da her boku yapıyoruz.
It's mostly Arthur. Like I said, coarse but competent.
Here.
Thank you.
Find any other coaches that need selling, I'll see what I can offer you for them. But discreet, you know.
Of course.
Of course mate.
Goodbye, gentlemen.
I'm heading back to camp, I think. You coming?
Biz ne yapalım? Buradaki işimiz bitti. Kabul et.
Sure.
Gidelim bakalım. Yine güzel sakin bir müzik. Manzaralar zaten harika. Yanımızda bir de kamptan arkadaşımız Jose. Yola çıktık gidiyoruz bakalım. Kampımızın, güzel kampımızın olduğu yere. Geldik, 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 geldik. Üstümüzde bir sürü malzeme var. Bu malzemelerimizi satmak lazım arkadaşlar ama biraz da kampa da bir bağış yapmakta fayda var. Hatta şimdi gelmişken bir işimiz de yokken arkadaşlar bir kampa bağışta bulunalım. Toplam oy senin bu 75. Aman yapayım, o kadar az mı ya? Ayıptır, günahtır, yazıktır ya, yazıktır ya. Şöyle bir atımızı bir daha bir tarayalım. Atımızı şey yapmakta fayda arkadaşlar. Bunu her defasında yapalım. Her fırsatta yapalım.
Easy, girl.
Ayşe ile aramızı iyi tutalım. Bir de fırçalayalım. Şöyle tertemiz. Tamam. Sen gidip arkadaşlarınla oyna şimdi. Ayşeciğim. At yükü ne lan? Bakayım atta bir şey var mı? At yükü. B. Ne varmış? Atta bir şey var mı? Bunlar ona bunlar atın üstü mü lan? Bunları nasıl alacağım? Kuşan. Kuşan dedim ne oluyor? Hepsi çıkar derken ne oluyor yani? Ne yaptık lan? O ses ne? Bir ses geliyor.
Şimdi şuraya bir gideceğim arkadaşlar. Bağış yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Bunları da yapmamız lazım çünkü. Bunları yapmamız lazım arkadaşlar. Bir de bence bir berbere gidelim. O kadar para yaptık yani. Az çok bütçemiz iyi şu an. Katkı yapalım. Bir gidelim. Şimdi. Eşya ver. Şimdi. Ederi 10 dolar. Çok iyi. Bunu mesela başlamak istiyorum.
No, but it's on the way.
Bir tane daha başlayalım.
Want to see one of them kangaroos?
Sonra şu ne kadar? 7 dolar. Bunu da verelim ya. Bir işimize yaramaz. 12 dolar. Bu 8. Bir tane de şundan mı versem? Bir tane de senden vereyim.
Interesting way.
Başka böyle yapabileceğimiz bir şey var mı? İnci vardı. İnci kolye bilezik mi ne? Ne yaptık lan onu?
Kangaroo farmers.
Tamam, güzel. Katkı yapmış olduk. Arada bir böyle şeyler yapmak lazım arkadaşlar. Şimdi. Gelelim bir evimize. Ev dedim de işte baraka. Bir tıraş olalım arkadaşlar. Sakallar biraz uzamış görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bütün sakallar, bıyık, çene falan. Bence bu sefer bütün sakalları keselim. Nasıl ayıracağız? Seçtim. Niye olmuyor? Şu anki bu. Kes. Oranın. <laughs> Saç tuhaf, çok tuhaf oldu. Niye yapamıyorum abi? Anlamadım. Şu an niye tıraş olduğumu olamadığımı anlamadım. Her neyse. Arkadaşlar bu bölüm de böyle kısa olsun. Bakalım kısa bölümler daha mı çok izleniyor? Bunu görmek istiyorum. Çünkü diğer attığım videolar hiç pek izlenmiyor. Büyük ihtimal açıp kapatıyorlardır insanlar. Çok uzun oldu çünkü veya işte izlemek istemiyorlardır, bilmiyorum. O yüzden bence bu sefer kısa keselim. Bakalım nasıl olacak. Yani 15-20 dakikalık bir video olacak bu. Bakalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Sizleri uğurluyorum. Ben bir sonraki bölümü çekmeye devam ediyorum. Ondan sonra büyük ihtimal yatarım. Şu an saatlerimiz gece 3 çeyrek. Evet. Ben gece hala buradayım. Devam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın diyorum. Ben kaçıyorum. Bye bye.